Aslında videoyu kapatacaktım. Tam dönerken farklı bir rotadan döneyim dedim. Çok ilginç bir şeyle karşılaştım. Ben dediğim gibi bugün aslında bu tarafa yani bu dağlara gitmeye niyet etmiştim. Ama gidebilir miyim bilmiyorum düşüncesiyle. Çünkü yol var mı yok mu hiçbir şey gözükmüyor. evden gördüğüm yani kendi mahallemden gördüğüm ve bütün şehre hakim olan daim uç burası. Evet radar tepenin yani karşısı. Bakın kuzgun nasıl uçuyor bakın. Kuzgunlar nasıl uçuyor. Burada muazzam bir rüzgar var. Hatta belki bu bölgeden belki başka bir bölgeden yamaç paraşütü yapan insanlar oluyor bazen. Bilmiyorum bu bölgeden mi? Ama burası sanki çok uygun gibi yamaç paraşütü ama da benim yapmayacağım sporlardan biri evet dediğim gibi muazzam bir rüzgar ve kütüphane dediğim gibi her taraftan dönerek geldim ve burası her Her yeri